Paylaşarak kazanmak ve daha ucuza uçmak istiyorsanız paylasair.com'la tanışmaya hazır olun. Uçarken fazla bagajlarınıza korkunç para ödemekten sıkıldınız mı? Paylasair.com üyeleriyle bagajınızı paylaşarak hem para kazanabilir hem de daha ekonomik seyahat edebilirsiniz. Böylece fazla para ödemekten kurtulursunuz. Havaalanı restoranlarındaki yüksek fiyatlardan şikayetçi misiniz? Fazla lounge kullanım haklarınız var ve kullanamıyor musunuz? Hemen paylasair.com'a üye olup kullanacağın lounge hakkı ile havalimanında keyifli vakit geçir, lounge kullanım haklarını satarak para kazanıp ucuza uç. Bir şehirden başka bir şehire acil evrak göndermeniz mi gerekiyor? Hızlı ve ekonomik bir çözüm arıyorsanız bir de paylasair.com'u denemelisiniz. www.paylasair.com artık iOS ve Android marketlerde. Uçtukça paylaş, paylaştıkça kazan, kazandıkça ucuza uç.